Baş ağrısı ile ilgili size çok özel püf noktası söyleyeceğim. Ve baş ağrısı ile ilgili size çok özel akupunktur noktaları göstereceğim. Şimdi hemen bir karışım yapalım. Bu karışım çok basit. Hepiniz evde uygulayabilirsiniz. <clears throat> Ne yapacaksınız sevgili kardeşlerim? İki bardak suyun içine, iki bardak suyun içine bir çorba kaşığı nane atıyoruz. Bir çorba kaşığı kadar nane, kuru ya da yaş olabilir. Bunun içine karanfil atıyoruz. Bir çay kaşığı kadar karanfil atıyoruz. Yalnız bu karanfili döverek atıyoruz. Baş ağrısı için özel bir karışım yapıyoruz. Her türlü baş ağrısına, migren tipi olsun olmasın, ne türden olursa olsun her türlü baş ağrısında kullanılabilecek bir çay kaşığı kadar da karanfili dövdük attık. Sevgili kardeşlerim, bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Karabiber, böyle tane karabiber var ya, ondan alıyoruz. Onu da şöyle hafif dövüyoruz. Peki ben toz karabiber atıvereyim diyenlere diyoruz ki tane karabiber olmasına yarar var diyoruz. Toz karabiber olmasın diyoruz. Sevgili kardeşlerim, ne yapacağımızı hemen anlatıyorum. Şimdi bunları, bunları hemen kaynatmaya başlayacağız. Şurada kaynatalım. Yaklaşık şöyle bir beş dakika kadar kaynatacağız. beş dakika kadar demleyeceğiz. Süzeceğiz. Süzdükten sonra neler yapacağımızı anlatacağım. Patatesten nasıl yararlanacağız? Böyle bir tülbentimiz var. Tülbentten nasıl yararlanacağız? Biraz sonra göstereceğim ve anlatacağım. Yine, yine baş ağrısı ile ilgili, baş ağrısı ile ilgili çok güzel bir anlatacağım bir şey daha var sevgili kardeşlerim. Bunun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Lavantamız da var mıydı? Bir de lavanta istiyorum. Yaklaşık bir litre kadar su alıyoruz. Heh, teşekkür ederim. Suyun içine bir tutam papatya. Papatya atıyoruz. Yani ya da bir avuç kadar. Yaklaşık bir avuç kadar ya da bir çorba kaşığı kadar da lavanta atıyoruz. Baş ağrısı için çok özel evde bir formül yapıyoruz. Deneyin, görün mükemmelliğini sevgili kardeşlerim. Hemen bunu ocağın üstüne koyuyoruz ve kaynatmaya başlıyoruz. Evet. Sevgili kardeşlerim, şimdi biraz sonra bunu da anlatacağım. İkisini de anlatacağım. Bu evinizde kolayca uygulayabileceğiniz mükemmel bir baş ağrısıyla ilgili yapacaklarımız. Ben de size şimdi baş ağrısının nasıl olduğunu, neden olduğunu ve ne yapacağınızı gösterecek bir şeyler anlatacağım. Yönetmenim işaret ediyor, telefonlar geliyormuş, bir daha anlatın diye. Hemen bir daha sakin sakin anlatayım. Vakit azlığından biraz telaşlandım. Şimdi sevgili kardeşlerim, iki bardak su aldık. İki bardak suyun içine bir tutam, yani bir çorba kaşığı kadar nane, bir çay kaşığı kadar dövülmüş karabiber, bir çay kaşığı kadar da karanfil koyduk. Karabiber tane karabiber, toz olmayacak. Bunları koyduk.
Ve onları kaynatmaya başladık. Ne kadar kaynatacağız? Yaklaşık bir dakika, iki dakika kadar kaynatacağız. Bir iki dakika kadar demleyeceğiz. Bir kaynamaya başlasın. Ondan sonra bir de ne hazırladık? Bir litre kadar suyun içine bir tutam lavanta attık. Bir tutam da papatya attık. Bunu da şimdi kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra süzeceğiz. Süzdükten sonra içine neler yapacağımızı anlatacağım. Şimdi bunlar kaynaya dursun.